Herkese selam, ben Burak. Ön tarafımda Türkiye sınır kapısı var. Arka tarafımda da Bulgaristan sınır kapısı var. Tam ortadayım ben. Bu videoyu 2023 Ağustos ayında arabayla nasıl yurt dışına çıkılır, nasıl seyahat edersiniz, ne gerekiyor onları anlatacağım. Şu an ben seyahatimi bitirdim. 7 tane ülke gördüm. Bulgaristan'dan çıktık. Tekrar Bulgaristan'dan giriş yaptık. Neler lazım? Hemen kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Umarım işinize yarar. Siz de rahat bir şekilde işlemleri hallederseniz ve sorun yaşamazsınız. Öncelikle arabayla çıkacaksanız, ki ben arkamdaki arabayla çıkış yaptım yurt dışına, yeşil sigorta yaptırmanız gerekiyor. Yeşil sigortayı herhangi bir sigorta şirketine yaptırabiliyorsunuz ya da Türkiye Gümrük Kapısı'na geldiğinizde oradaki memurlara söylediğiniz zaman hemen size yeşil sigorta yapıp veriyorlar. Harç pulu var. Kaç kişi çıkacaksınız, her kişi adına harç pulu yatıracaksınız. Şu anda harç pulu 150 TL. İnternet sitesinden Vakıfbank, Ziraat gibi yerlerden ya da vergi dairesinden yatırabiliyorsunuz harç pullarını. Sağlık sigortası yaptırıyorsunuz kendiniz için. Bu da ortalama 400, 15 günlük 400 TL gibi fiyatı var. Arabaların kaskosu var ama yurt dışında geçerli değil. Yurt dışında geçerli olması için de bir aylık ben kasko yaptırmıştım. Yani kasko ek yaptırdım. O da bir 800 TL falan verdim o ücrete. Buraya kadar sıkıntı yok. Tabii vize işlemleri yapmanız gerekiyor. Vize işlemleri de hangi ülkeye gidecekseniz o şekilde yapmanız lazım. Bulgaristan vizesi alırsanız Bulgaristan'a ve Sırbistan'a geçebiliyorsunuz. Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi ama pasaportları diğer, yani vizeleri diğer Avrupa Birliği ülkelerine geçmiyor. Yani Bulgaristan vizesi alırsanız mesela bir yani Avusturya'ya gidemiyorsunuz. Onun için yani vize işini o şekilde halletmeniz lazım. Eğer Sırbistan ve Bulgaristan gidecekseniz sadece Bulgaristan vizesi yeterli. Ama diğer ülkelere gidecekseniz Schengen vizesi almanız gerekiyor. Onun haricinde buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Yani belge olayları bu kadar. Yeşil sigorta, sağlık sigortası, kaskoları yaptırıyorsunuz, harç pullarını yatırıyorsunuz. Onun haricinde ne varmış? Yakıt konusuna ben geleyim. Mazot bizim buradan pahalı. Şöyle pahalı. Bizim burada 38-39 TL diyelim. Şu an Ağustos ayında. Gerçi Eylül'e girdik. Eylül 2, 1 zannedersem şu an. Ama Avrupa Birliği'nde 1,5 Euro'dan aşağı mazot yok. Mazotlar biraz pahalı Türkiye'ye göre. Fullleyip çıkarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ama Avrupa'nın yolları düz. Yani hep düz yolda gideceğiniz için de çok fazla yakıt yakmayacaktır. Vinet konusu var. Yani bu bizim HGS gibi. Bulgaristan kapısından çıkış yaptığınızda hemen sağ tarafta benzinlik var. Benzinliğe girdiğinizde vinet alabiliyorsunuz. Bulgaristan vineti sadece Bulgaristan'da geçiyor. Yani Avrupa'da bütün yollar paralı. Yani hiçbir yerde ücretsiz gidiş yok. Bütün otoyolları ücretli kullanmamız gerekiyor. Bizim HGS'de gibi olduğu gibi.
Tabii dediğim gibi Bulgaristan'dan çıkınca sağ tarafta benzinlikten vinet alabiliyorsunuz. Kiosk var. Kiosk'ta kaç gün kalacaksınız Bulgaristan'da? Biz mesela en düşük bir hafta aldık ama Bulgaristan'da 2 gün kaldık. Gene de bir hafta aldık. 8 euro para vermiştik. Ondan sonra da işte Sırbistan'a gidiyorsunuz. Orada da mesela orada gişeden alıyorsunuz. Yani gişeden para verip kart alıyorsunuz. Diğer ülkelerde her ülkenin kendi HGS tarzı otoyol geçiş ücreti farklı oluyor. Türkiye'den tabii giderken de euro bulundurun. Ki biz euro bulundurduğumuz halde bütün işlemleri kredi kartıyla yaptık. Mazotumuzu, yiyecek, içecek, bütün her şeyi kredi kartıyla yaptık. Ama tabii ki bankanın kendi kuru var. Normalde siz atıyorum 15 TL hesap ediyorsunuz. Ama banka sizden 17 TL falan çekebiliyor. Onun haricinde çay yok. Yani Avrupa'nın hiçbir yerine çay yok. Onu söyleyeyim. Eğer yanınızda bir küçük tüp, arabayla gidiyorsanız tabii ki küçük tüp ya da küçük bir ocak alıp çay götürmeniz lazım. Eğer çayı çok seviyorsanız çay içemezsiniz orada. Telefon operatörleri de bizim Türk telefon operatörleri orada çekiyor ama günlük ortalama 170-180 TL para vermeniz gerekiyor. Her gün tabii ki bu. 170-180 TL para verip kullanabilirsiniz kendi operatörünüzü ama onun haricinde Avrupa'da da geçerli olan operatörler var. A1 gibi, A1 alırsanız Avrupa ülkelerinin çoğunda geçiyor ve 10 GB'ı aylık 300 TL gibi bir fiyatı var. Başka tabii vize sorunu var. Bizim yeşil pasaportumuz vardı. Onun için hiçbir şekilde vize işlemimiz olmadı. Normal gümrük kapısından pasaportu gösterdik, çıktık. Tekrar gösterip giriyoruz. Vize işini halletmeniz gerekiyor. Az önce söylemiştim zaten. Schengen vizesi ya da Bulgar vizesi. Bulgar vizesiyle Sırbistan ilerisine geçemezsiniz. Öyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Harç pulunu söyledim. Sağlık sigortasını söyledik. Yeşil sigortayı söyledik. Yani Bulgaristan'ın yolları biraz kötü. Ondan sonra fazla bir sıkıntı yok. Otoyollar çift şeritli genelde. Bizim buradaki otoyollar 3 şeritli falan ama buradakiler çift şeritli. Onun başka söylemek istediğim ne var? Bizim rotamız şu şekildeydi. Hemen rotamızı ben size söyleyeyim. Biz Bulgaristan'dan çıktık. Kapıkule gümrük kapısındayız zaten şu anda. Arkamda da şey var, free shop var. Kapıkule sınır kapısından çıktık. Bulgaristan yaptık. Oradan sonra Sırbistan yaptık. Sırbistan'dan sonra Macaristan'a geçtik. Macaristan'dan sonra Viyana yaptık. Viyana'dan sonra bizim normalde bu tura çıkmamız şeydi. Yani İtalya'ya gideriz diye düşünüyorduk ama yani öyle bir imkan yokmuş. Çünkü 15 gündü bizim. Biz her yerde 2 gün 2 gün konaklaya konaklaya İtalya'ya gideriz diye düşündük ama yani istesek giderdik ama hiçbir şey anlamazdık bu tatilden ki şu anda bile 15 gün kaldık. Gene de pek bir şey anlamadık. Çünkü her gittiğiniz yerde en az 3 gün 4 gün konaklamanız lazım.
Onun altı inanın kurtarmıyor. Yani şu anlamda kurtarmıyor. Bakmakla görmek arasında değişiyor. Tabii görmek istiyorsanız, yani bakmak istiyorsanız bakıyorsunuz ama göremiyorsunuz. Yani çünkü oranın tarihini, dokusunu, kültürel zenginliklerini, insanları, her şeyi görmeniz lazım. Ama bu 2-3 güne kesinlikle sığmıyor. Biz mesela işte Sofya'da 2 gün kaldık. Atıyorum işte Sırbistan'a geçtik, orada 2 gün kaldık. Macaristan'da 3 gün kaldık zannedersem. Böyle günler 2-2, 1-2 gün yapmıştık ama biz, günler daha sonra uzamak zorunda kaldı. Biz daha sonra İtalya turunu iptal ettik. Dedik ki biz en azından doya doya bu Balkan ya da Avrupa ülkelerinin bu taraflarını gezelim. Ondan sonra başka bir gezide de İtalya'ya gideriz diye düşündük. Onun için Viyana'ya çıktık. Oradan Slovenya'ya geçtik. Slovenya'nın başkentine bile gidemedik zaten. Maribor diye bir yer var. Oraya gittik. Oradan sonra Sırbistan yaptık. Saraybosna yaptık. Saraybosna'dan sonra tekrar Bulgaristan, yani Bulgaristan üzerinden buraya giriş yaptık. Normalde bizim yani İtalya turu başta öyle çıkmıştık ama iptal oldu. Çünkü İtalya'da bile bütün normalde yani şöyle diyeyim Bulgaristan ya da işte Avusturya gibi yerlerin başkentleri zaten tarihi dokuya sahip. Oraları gezip çok rahat gezebiliyorsunuz ama İtalya'da zaten atıyorum 10 tane şehir var gezeceğiniz. 10 tane şehri zaten 15 güne sığdırmak gibi bir lüksünüz de yok. Onun için biz komple İtalya gezimizi iptal ettik. Anadolu yani Balkanlar ve AB ülkelerin birkaçını gezdik ve çok keyif aldık. Eşimle ben ikimiz çıktık. Arkamda gördüğünüz bu arabayla 2010 model bir Picasso var bize. C4 Picasso. Gayet konforlu, büyük bir araba. Zaten biz normal kalabalık bir aile, 6 kişiyiz. 4 çocuk var. O çocukları bu geziye getirmedik. Kayınvalideme de teşekkür ediyorum onun için. Çocuklara baktığı için. Bu arabayla çıktık. Çok rahat geçti. Yanımda tüpümüzü falan aldık. Gerekli ihtiyaçlarımızı almıştık. Biz yani yemek konusunda biraz sıkıntı çektik. Çünkü ya çok kokuyor yemekler. Restoranlara girdiğinizde yağ kokusu ya da et kokusu çok ağırdı. Fazla dışarıdan yemek yiyemediğimizi söyleyebilirim. Kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz giderdik. Zaten arabada olduğu için. Bir Türk biliyorsun, Türkler piknik yapmayı çok seviyor. Her köşe başında durduğunuzda çayınızı, sandviçinizi falan hazırlayabiliyorsunuz. Tabii yolda giderken bahsediyorum. Onda bir sıkıntı yaşamadım. Sırbistan'da bizim başımıza gelmedi ama hep gurbetçilerden şunu duyduk. En son geldiğimizde bir gurbetçi söylemişti. Sırbistan'da işte arabanın yanından ayrılmayın. Yani benzinlikte çekseniz bile arabanın yanında bir kişi dursun. Lastikleri patlatıyorlar ya da işte çekici çağıracağın için farklı yöntemler uyguluyorlar. Çekici çağırıp işte kurtarsınlar sizi gibisinden diye. Ama biz başımıza gelmedi. Şöyle bir şey var. Bütün Avrupa Birliği ülkelerinde OMV diye bir benzinlik var. Bir de Shell var. Bu ikisi haricinde başka yerde konaklama yapmayın ve duraklama yapmayın. OMV ve Shell. Bu OMV çok büyük bir firma zaten. Ve buranın yani Avrupa'nın kültürü çok farklı.
Benzin kültürü kafe gibi kullanabiliyorlar. Neyse, dediğim gibi eğer bir yerde uyuyacaksanız, yatacaksanız, dinlenecekseniz OMV ve Shell'in dışında başka benzinlikte durmayın, konaklamayın. Yakıtları da ben oradan aldım. Shell ve OMV'den aldım. Şu an herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaklaşık 5000 kilometre yol yapmışım bu arabayla. Tabii ne kadar yakıt yaktığımı, ne kadar ücret harcadığımı daha sonra hesaplayacağım. Dediğim gibi isteyenler bunlar. Avrupa çok güzel, çok iyi. Yani ülkeler güzel, tarihi dokular çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Umarım size yurt dışına çıkmak isterseniz bu videoya bakıp eksikleri, artıları, fazlalıkları düşünebilirsiniz. Evet, bu video için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.